Şeften Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kıymalı bezelye yapacağız. Tarifini veriyorum. bir kilo ayıklanmış bezelye var. Bezelye içi. Gördüğünüz gibi. üç adet domates var. Yarım kaseye yakın kıymamız var. bir kaşık salçamız, bir kaşık tereyağımız, üç adet soğan, bir adet havuç, bir adet patates, dört beş tane yeşil yeşil soğan, dereotu, bir adet de biberimiz var. Ve sarımsaklarımız ve defne yaprağımız var. Yapımına başlıyoruz. Öncelikle tenceremizin altını yakalım. Isınırken yağı içine ilave ediyoruz. Bir çorba kaşığı. İçerisine az bir şey sıvı yağ. Bu şekilde. İki çorba kaşığı kadar da sıvı yağ. Ve soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Eriyen tereyağımızın içerisine soğanımızı ilave ediyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. Evet. Bu şekilde kavrulmasını sağlayacağız. Evet, bunlar kavrulurken soğanımız içerisine daha önce soyduğum sarımsakları şu şekilde ezip doğruyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde yaptığımız zaman, ezdiğimiz zaman kokusu daha iyi çıkar. Sarımsağın erimesi daha kolay olur yemeğin içerisinde. Evet, sarımsakları da ilave ediyoruz. Bir adet defne yaprağımız vardı. Bunu da ilave ediyoruz. Koku tat versin diyerekten.
Ve içerisine ilave edeceğimiz havucumuzu bezelye büyüklüğünde doğruyoruz. Buna dikkat etmeliyiz.
Bu şekilde.
Şu anda doğradık. Ardından biberimizi doğrayacağız. Evet. Biberimizi de şu şekilde çekirdeği varsa alıyoruz. Altıya bölüyoruz. Yine ince ince doğramaya başlıyoruz. Soğanlarımız şu anda kavruluyor. Bu arada domateslerimizi çekeceğiz. Soğanlarımız olmak üzere. Şu anda soğanlarımız kavrulmuş durumda. Gördüğünüz gibi pembeleşmiş. Aynı bu şekilde olması lazım. İçerisine kıymamızı atıyoruz. Ve bunu kaşık yardımıyla eziyoruz. Bunu iyice ezmezsek kıymamız içinde pütür pütür kalır. İyice ezmemiz lazım. İçerisine tane karabiber şekilde tane karabiber ilave ettik. Yaklaşık yarım çay kaşığı kadar.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Şu anda kıymamız kavrulmak üzere. İçerisine biber ilave ediyorum. Havucunu ilave ediyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. İçerisine salça ilave ediyoruz. Evet, şu anda kavrulmuş durumda. Kıymamız, havucumuz, biberimiz, salçamız. İçerisine sıcak su ilave edeceğiz. Yaklaşık bir litre kadar karıştırıyoruz. İçerisine daha önce haşladığım on beş dakika haşladım ben bezelyeyi. on beş dakika sonra altını kapattım ve kaseye aldım. Önceden haşlamamız lazım. on beş yirmi dakika yeterli. Evet. En son olarak domates sosunun üzerine. İsterseniz bunu siz bıçakla doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık on dakika kaynaması lazım. Ardından soğanımızı ve patatesimizi, patatesi doğrayacağız. Patatesimizi de aynı şekilde bezelye büyüklüğüne doğruyoruz. Yani kenara dursun. Taze soğanımızı doğruyoruz. Evet. Ve dereotunu doğruyoruz.
Bir bezelyemize bakalım. Şu anda kaynamamış. Bir on dakika kaynaması lazım. Şu anda bezelyemize bakıyoruz. Şöyle yumuşaklığına baktığımız zaman evet, pişmiş durumda. Şöyle eziliyorsa pişmiş durumda. Ve içerisine en son olarak patatesini, soğanını, dereotunu atıyoruz. En son olarak da bir adet domates doğrayacağız üzerine. Soyulmuş olan domatesi doğruyorum. Küçük bir şekilde doğradım. Bunu da içerisine ilave ediyorum. Bunu da karıştırıyorum. Ve en son olarak tuzunu ilave ediyoruz. Ortalama bir çorba kaşığı kadar. Tekrar kapağını kapatıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Şu anda bezelyemiz pişmiş durumda. Gördüğünüz gibi suyunu her şeyini çekmiş. Servis yapacağız. Bu şekilde. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Afiyet olsun.